Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin ki yeni videolarımdan haberdar olasınız. Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Can Yaman, İtalyan aşkı Diletta Leotta ile birlikte Roma'da gerçekleşen büyük maça gitti. İtalya ile e, Türkiye'nin karşılaşmasını izleyen ikili işte arkadaşlar böyle fotoğraflarını paylaştılar. Ben de arkadaşlar sizler için e, Gözde çiftin yeni görüntülerini, maç seyrederken eğlenceli hallerini videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.